Tercih rehberinden mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler. Üniversite ve meslek tercihi yapmaya hazırlanan öğrenciler için geri sayım başladı. Tercih listelerini isteyen öğrenciler yirmi yedi Temmuz sekiz Ağustos arasında Ö S Y M'nin aday işlemleri sayfasından teslim edebilecekler. Programımızda gözde meslekleri konuşmaya, çağın değişen koşullarında yeni çıkan meslekleri de konuşmaya devam edeceğiz. Anadolu'nun farklı üniversitelerini tanımaya devam edeceğiz. Bugün çok değerli bir konuğumuz bize eşlik ediyor. Mardin Artuklu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın İbrahim ÖZCOŞAR konuğumuz. Hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler Esra Hanım. Sağ olun.
Sizden dinlemek istiyoruz Mardin'i, Mardin'de öğrenci olmak nasıldır? Ee, izleyicilerimiz, öğrencilerimiz tabii tercih yapmadan önce olabildiğince üniversiteleri ziyaret etmek istiyorlar. Fakat e, her zaman fiziki imkanlar koşuluyla e, mümkün olmayabiliyor. Sizin burada olmanız, stüdyomuzda bilgi vermeniz çok değerli bu anlamda. Hem hoş geldiniz diyorum hem de buyurun sizden Mardin'i ve orada öğrenci olmayı dinleyelim.
Evet, hoş bulduk. Mardin'den başlamak anlamlı bence de. Çünkü üniversitemiz bir şehir üniversitesi ve Mardin'le özdeşleşen bir üniversite. Şehirle özdeşleşen bir üniversite. Mardin biliyorsunuz en önemli özelliği aslında kadim dokusunu, tarihi dokusunu günümüze taşıyabilmiş, modern dönemlere taşıyabilmiş ender şehirlerimizden biri. Bu sadece mimari açıdan değil, aslında sosyokültürel açıdan da Mardin temel yapısını, binlerce yıllık geleneğini günümüze taşıyabilmiş ender şehirlerden biri. Bunun tabii öğrencilerimize katacak çok şey olduğunu düşünüyorum. Çok anlamlı bir gelişim sağlayacağını, ufuklarını açacağını düşünüyorum öğrencilerimiz açısından. Biliyorsunuz Mardin çok farklı dinlerin ve dillerin konuşulduğu bir şehir. Bu yönüyle aslında ufuk açabilecek bir takım özelliklere de sahip. Mardin'de yaşamanın bu anlamda çok farklı bir öğrenci gelişimine katkı sunacağına inanıyorum. Genç arkadaşlarımızın bu deneyimi tecrübe etmelerinin, Mardin'de öğrencilik dönemi yaşamalarının onların hayatları açısından çok önemli olduğunu da düşünüyorum. Tabii sadece tarihi anlamda değil, Mardin aslında modern dönemde de hayat akışı içinde sağladığı bir takım kolaylıklardan da bahsetmek gerekiyor. Mardin'in küçük bir şehir olmasının hayat akışı içinde çok önemli kolaylıklar sağladığını söylemek gerekiyor. Öncelikle şehrin hem şehirler arası hem şehir içi ulaşımında çok büyük kolaylıklar sağladığını, asayişin belki de Türkiye'deki en güvenilir olduğu şehirlerden biri olduğunu, bununla birlikte sıcak ilişkilerin halen devam eden, ettiği bir şehir olduğunu, aynı zamanda nispi bir ekonomik ucuzluğun olduğundan bahsedersek belki öğrencilerimiz açısından tarihi bir şehirde öğrencilik dönemi geçirmenin cazibesini de ortaya koymuş olabiliriz diye düşünüyorum.
Çok daha cezbedici olacak öğrenciler için.
Kesinlikle.
Üniversitenize dair çok şey konuşacağız ama gelin isterseniz logo ile başlayalım. Çünkü çok değişik bir logosu var.
Evet.
E, sanki adeta o Mardin'in kültürünü ve o tarihini, o farklılığını yansıtıyor. Biraz bizden bu logonun hikayesini ve de bir mottonuz var tabii. Ahlak, bilgi, üretim üzerine. Bunları sizden dinleyebilir miyiz?
Şimdi üniversitemiz iki bin yedide kurulan bir üniversite.
Ama biz kendimizi iki bin yedide kurulmuş bir üniversite olarak görmüyoruz. Şehir üniversitesiyiz, şehirle özdeşleşmişiz dedim ya. Aslında tam olarak bu anlamda kendimizi Mardin'in bilim mirasını tevarüs eden bir üniversite olarak görüyorsun, görüyoruz. Biliyorsunuz tarihin ilk üniversitesi Mardin coğrafyasında kuruluyor. Nusaybin'de Nisibis Akademisi ismiyle kuruluyor. Daha sonra bu farklı şekillerde tevarüs ediyor ve medreselerle devam eden bir bilim, ilim geleneği ortaya çıkıyor. Şu anda üniversitemiz bünyesindeki Kasımiye Medresesi de bunun en önemli aslında temsilcilerinden biri. El Cezerilerin yetiştiği ilk mekanik veya bugünkü anlamda robot ilminin ortaya çıktığı coğrafya Mardin. Dolayısıyla aslında biz iki bin yedide kurulan, nispeten yeni sayılan bir üniversite olmamıza rağmen aslında kendimizi bu bilim geleneğini mirasçıları olarak değerlendiriyoruz. Logomuz da tam olarak aslında bu geleneği yansıtan bir logo. Ulu Cami minaresinde kullanılan kelime-i tevhid ifadesinin günümüzde Mardin Artuklu Üniversitesi olarak yansımış hali.
Böyle hat sanatını da içeren değil mi?
Hat sanatı kufi, kufi hattın, hattında yapılmış bir logo ve aslında sadece hat değil, bir yanıyla sanat, bir yanda matematiksel bir denklemden bahsediyor. Çünkü o harflerin, yazıların birbiriyle ilişkilerinin ortaya çıkardığı bir matematiksel formül var onun içinde. Bütün bunlar aslında sanatı, bilimi, kültürü bir araya getiren, mezceden, biraz önce de söylediğim gibi o Mardin'in ruhunu yansıtan bir denklem, bir logo. Bu anlamda da aslında tam olarak çok doğru yerden başladınız bence soruda, soruya. Tam olarak Artuklu Üniversitesi'ni, Mardin'i, bu ikisinin birleştiği noktaları, bilim noktasını çok net ortaya koyan bir logomuz mevcut.
Evet, öğrenciler tercih yapacaklar. Tabii tercih kılavuzunda tüm fakülteler ve üniversitelere dair bilgiler, kontenjanlar yer alacak. Fakat buradan da e, akıllarına kalması adına anlatalım istiyorum. Sizin üniversitenizde hangi fakültelere tercih edebilirler?
Üniversitemiz iki bin yedide bir sosyal bilimler üniversitesi olarak kuruluyor. Ama son dört yıldır sosyal bilimler odağının yanına yeni odaklar ekleyerek gidiyoruz. İsterseniz ben üniversitemizin fakültelerini, bölümlerini bu odaklar üzerinden anlatayım. Ama önce çok genel bazı bilgiler vereyim. dokuzu aktif on bir fakültemiz var. üç yüksek okulumuz var, sekiz meslek yüksek okulumuz var, iki enstitümüz var. yirmiye yakın araştırma ve uygulama merkezimiz var. Bununla birlikte şu anda on altı bin beş yüz öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizin yaklaşık iki bin beş yüz uluslararası öğrenciler. altı yüz akademisyenimiz, bir o kadar da idari çalışanımız var. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde evet aslında on sekiz bin kişilik kocaman bir Artuklu ailesinden bahsedebiliriz burada.
Çok büyük bir aile aslında düşününce.
Bölümlerimize, fakültelerimize gelince akademik yapılanmamız içinde Sosyal bilimler odağımızı üç fakültemiz temsil ediyor. Bunlardan birincisi Edebiyat Fakültemiz. Edebiyat Fakültemiz bir sosyal bilimler ve diller fakültesi olarak kuruldu. Sosyal bilimlerin çok farklı alanlarında çok yetkin hocalarımızla çalışmalar yaptığımız bir fakültemiz. Aynı zamanda Türkiye'de çok az bulunan bazı bölümleri de barındırıyor. Dil bölümlerini de barındırıyor. Türk Dili ve Edebiyatı yanında Süryani Dili ve Edebiyatı, Kürt Dili ve Edebiyatı, Arap Dili ve Edebiyatı konusunda da lisans bölümlerimiz var. Ve bu dilleri bir araya getiren Türkiye'de tek üniversiteyiz diyebiliriz. Bu yönüyle üniversitemiz aslında üniversite öğrencilerimiz sosyal bilimler alanında yetkinlik kazanabilecekleri çok farklı dilleri de bir arada bulabiliyorlar üniversitemizde. Bir diğer odak noktamız sağlık. Sağlıkla ilgili iki fakültemiz, bir meslek yüksekokulumuz var. İlk tıptan bahsetmek istiyorum. Tıp fakültemiz iki yıl önce kuruldu ve ilk defa bu yıl öğrenci alıyoruz. Çok hızlı büyüyen, çok genç, evet,
Burayı vurgulayalım. Bu yıl ilk defa yeni öğrencilerini alacak tıp fakülteniz.
tıp fakültemize yeni öğrencilerimizi alıyoruz.
Evet.
Çok genç ve dinamik bir akademisyen kadromuz var. Bu yıl alacağımız öğrencilerimiz çok şanslı olacak. Neredeyse her öğrenci başına birden fazla hoca düşüyor şu anda bugünkü imkanlar içinde. Çok kısa sürede e, laboratuvar imkanlarımızı, hastane imkanlarımızı genişlettik. Bölgenin en yoğun hastanesiyle birlikte çalışıyoruz. Şu anda kampüsümüzde de yeni bir hastane inşa ediliyor. Dolayısıyla tıp öğrencileri için çok önemli fırsatlar sunabilecek yepyeni, genç, dinamik bir tıp fakültesine sahip durumdayız şu anda. Ve ilk defa öğrenci alıyor olmasının da özellikle şehirde tıp öğrencilerinin gözde olmasına yönelik bir çıktısı olacağını düşünüyorum. Sağlık alanındaki ikinci fakültemiz Sağlık Bilimleri Fakültemiz. Sağlık Bilimleri Fakültemizde üç ana bölümde eğitim veriyor. Ebelik, hemşirelik ve diyetisyenlik bölümünde. Hoca kadromuzun çok yetkin olduğu bir fakülte ve belli alanlarda Türkiye'de ilk üçe giren bir fakülte. Dolayısıyla da öğrencilerimizin aslında sağlık alanında kendilerine çok geniş eğitim imkanlarının sunulabileceği bir fakülte. fakülte. Bununla birlikte bir sağlık hizmetleri meslek yüksekokulumuz var. dokuz alanda ön lisans eğitimi veren ve sağlık odağımızda bu üç birimimizde iki fakülte bir meslek yüksekokulumuzda oldukça aktif bir şekilde çalışmalarına devam ediyor ve öğrencilerini bekliyor şu anda. Üçüncü odağımızı turizm oluşturuyor. Biliyorsunuz Mardin bir turizm şehri, bir kültür ve inanç turizmi şehri. Bu yönüyle ön plana çıkıyor ve oldukça da bu anlamda gözde. Her yıl beş milyon turisti ağırlayan bir şehirden bahsediyoruz. Dolayısıyla turizm sektörü hem şehir açısından hem bölge açısından çok önemli Mardin'in. Turizm fakültemizde Türkiye'de ilk beşe giren fakültelerden biri. Gastronomi, turizm işletmeciliği, e, turizm konaklamacılığı bölümleriyle çok aktif bir şekilde çalışıyor şu anda. Burada şunu belirtmek benim için bir övünç, gurur kaynağı. Bölgenin en büyük mutfaklarına sahibiz şu anda ve en iyi gastronomi çalışmalarını yapıyoruz. Kampüsümüzün içinde çok güzel bir gastronomi alanımız var.
Coğrafi işaretlemelerden aslında bugün artık sadece hafızalarda kalmış, kitaplarda kalmış bazı gastronomi ürünlerini yeniden gündeme getirmeye yönelik bir çalışma içinde. Dolayısıyla gastronomi bölümümüz, turizm bölümümüz çok zevkli bir çalışma alanı olarak, e, üniversitemizin bir parçası olarak çalışıyor şu anda. Öğrencilerimizin hayatları içinde de çok önemli bir yer tutacak bir fakülte olarak duruyor. Hatta şunu söyleyeyim, şu anda turizm fakültemizin gastronomi bölümü birçok kişi tarafından ikinci üniversite olarak özellikle tercih edilip okunuyor.
Çift anadal bölümüyle mi mümkün olabiliyor bu?
Yok, onu orada şunu kastettim aslında, şu: fakültenin cazibesi iş hayatına atılmış kişileri de çekecek düzeye geldiği için birileri e, iş hayatında olmasına rağmen şu fakülteyi de okuyayım, bu zevkli bölümü de okuyayım havası içinde e, turizm fakültemizi tercih ediyorlar. Çift anadala belki birazdan tekrar değinirim.
Değinebiliriz.
Üçüncü odak noktamız tasarım. Bu da üniversitemize üç fakülteyle devam ediyor. Bir mimarlık fakültemiz, Güzel Sanatlar Fakültemiz ve son olarak da Medya Sanat ve Tasarım Fakültemiz. Üç fakültemiz hem işbirliği halinde hem de aslında kendi alanlarına yönelik özel çalışmalarla varlıklarını devam ettiriyorlar. Biliyorsunuz aslında Mardin coğrafyası aynı zamanda bir sanat coğrafyası. Telkari'den çok farklı sanat alanlarına kadar birçok e, tarihi sanatın, kültürel deneyimin halen devam ettiği bir coğrafya. Biz bunu bilimsel anlamda da devam ettiriyoruz fakültelerimizde. Medya Sanat ve Tasarım Fakültemiz yeni açılmış olmasına rağmen kuyumculuk ve mücevher bölümüyle e, çok aktif bir çalışma alanı oluşturdu. Biliyorsunuz telkari sanatı Midyat ve civarında oldukça etkin, kadim bir sanat olarak varlığını devam ettiriyor. Ve bunu da dünyada bir bilim haline getiren, bölüm haline getiren tek üniversiteyiz neredeyse. Bu üç fakültemizde aslında çağın en önemli bilim alanlarından, meslek alanlarından biri olan tasarımı disiplinler arası bir anlayışla öğrencilerimizi yetiştirebileceğimiz bir dinamizme dönüştürmüş durumda. Bununla birlikte ticaret alanımız bizim için önemli. Mardin bir sınır ticareti şehri aynı zamanda. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemiz hem e, uluslararası siyaset ve e, siya, e, uluslararası ilişkiler ve siyaset e, bölümüyle hem işletme ve iktisat bölümleriyle aslında uluslararası ticareti canlandırabilecek bir mantıkla öğrencilerimizi yetiştiriyor. Tabii bu arada sosyal bilimler alanında bahsetmeyi unuttum. İslami İlimler Fakültemiz var. İslami İlimler Fakültemiz Türkiye'de eşine ender rastlanabilecek bir şekilde hem Türkçe hem Arapça eğitim veriyor. Arapça eğitiminin vardığı düzey Arap dünyasında yapılan Arapça yarışmalarda birincilikler alabileceğimiz bir düzeye varmış aşamada. Dolayısıyla çok üst düzey bir Arapça eğitimle İslami ilimler okunabilecek neredeyse tek üniversiteyiz şu anda.
Ee, çok genel anlamda fakültelerimiz bunlardan oluşuyor.
Evet. Ve de meslek yüksekokullarınız var aynı şekilde, onu da değindiniz.
Meslek yüksek okullarımız, yüksek okullarımız var.
Sağlık özellikle, evet.
Ee, çok iyi bir e, tercümanlık bölümümüz var, mütercimlik bölümümüz var. Yabancı Diller Yüksek Okulumuzda. Beden Eğitimi ve Spor Yüksek Okulumuz çok aktif ve dinamik bir yüksek okulumuz halinde şu anda. Ee, meslek yüksek okullarımızda da aslında Mardin ve çevresindeki çok farklı sanayi alanlarına ara eleman yetiştirebilecek, istihdam oluşturabilecek bir dinamizmle çalışıyoruz.
Evet, üniversitenize baktığımızda aslında Mardin'in de tarihi dokusunu, sanatsal dokusunu da çok korumaya da yönelik, değerleri, gelenekleri korumaya yönelik fakültelerden de oluştuğunu görüyoruz. Burada bir mirasa sahip çıkıyorsunuz aslında.
Kesinlikle, kesinlikle sadece kampüs alanımız değil, bizim şehir içinde de uygulama alanlarımız var. Ee, çok basit bir örnek olarak verecek olursam aslında şehrin hemen merkezinde, göbeğinde şehrin en tarihi binalarından birini biz şu anda turizm fakültemize bağlı bir uygulama oteli olarak kullanıyoruz ve öğrencilerimiz turizm alanındaki uygulamalarını, stajlarını burada yapabiliyorlar. Bu yönüyle de aslında Mardin'in şehir dokusuna tamamen hakim bir üniversite olduğumuzu, bunu değerlendirdiğimizi de söyleyebilirim.
Evet, sosyal bilimler de ağırlıklı dediğiniz için size yöneltmek istiyorum. Siz de kendiniz tarih bölümünde e, hocasınız aynı zamanda. E, nasıl değerlendiriyorsunuz? Biz mesela burada bu masada işte geleceğin mesleklerini konuşuyoruz, değişen dinamikleri konuşuyoruz. Genelde sayısal bilimleri çok duyuyoruz. Sosyal bilimlerin peki sizce ilerisi nasıl olacak? Siz kendi bölümünüzü bu açıdan nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında toplumu yönlendiren ana bilimlerden bahsettiğimizde mutlaka sosyal bilimlerden bahsetmemiz gerekiyor. Bir defa dünyanın kaybettiği modern dönemlerde en önemli şeylerden biri farkları bir arada yaşada, yaşatabilecek, barındırabilecek uyum dokusunu insanlığın kaybetti. Biz aslında Mardin'in bu anlamda bütün bir dünyaya örnek olabilecek, sosyal bilimler açısından da doğal bir laboratuvar olabilecek yönü üzerinden sosyal bilimler kurgusunu, inşasını yapmıştık üniversitemiz açısından. Bunda aslında ne kadar haklı olduğumuz zaman içinde de gördük. Mardin bu yönüyle, yani dünyaya örnek olabilme yönüyle halen eşsiz şehirlerden biri olma özelliğini koruyor. Şu bence çok önemli bir şey. Bir insanın yaşadığı şehirde bir yandan ezanı duyması, bir yandan çan sesini duyması, bir yandan Türkçe'ye aşina olması, diğer yandan Arapça, Kürtçe ve Süryanice'yi duyuyor olması, bunlara aşina olması, insanın ufkusunu da bence zihin yapısında çok geliştirebilecek bir şey. Düşünsenize bir Ural Altay dilleri konuşuyorsunuz. Bir, iki tane Sami dili konuşuyorsunuz, Arapça ve Süryanice. Bir Hint ve Avrupa dili konuşuyorsunuz. Şimdi ben bunu bir sınavda sormuştum. Soru şöyleydi. Karşınızda biri var. Üç farklı kökenden dili konuşabiliyor. Bu kişi dil profesörü müdür, Mardinli midir? <laughs> Diye bir soru sormuştum. Şimdi bu çok anlamlı bence. Biliyorsunuz dünyada halen gelişmişliğin, entelektüelliğin önemli düzeylerinden biri olarak dil bilmek olarak gösteriliyor.
Ama yani Mardin'de klasik bir pazarda aslında bu dört dili konuşabilen biriyle karşılaşmanız çok mümkün.
Biz burada uluslararasılaşmayı konuşuyoruz ama Mardin'de zaten günlük hayatta çok daha önceki yıllardan beri uluslararasılaşmış bir yer zaten.
Doğal, evet, günlük hayatın çok içine girmiş tabii. Çok çok içine girmiş bir şey. Kesinlikle tabii.
Uluslararasılaşma derken şimdi öğrencilere değinelim isterseniz. Sizin nasıl bir öğrenci profiliniz var? Ee, uluslararası öğrencilerinize değinebiliriz bu noktada.
Uluslararasılaşma üniversitemizin üzerinde en çok durduğu hususlardan biri. on altı bin beş yüz öğrencimizin yaklaşık iki bin beş yüzü uluslararası öğrencilerimizden oluşuyor. Hocalarımızın önemli bir kısmı uluslararası hocalardan, otuz üç tam sayıda vermiş olayım. otuz üç hocamız uluslararası hocamız. Tabii bunlar üniversiteye renk katan, otuz üç ülkeden insan var kampüsümüzde. Bu o kadar önemli bir şey ki. Üniversiteye renk katan bir husus. Ama bununla beraber öğrencilerimizin uluslararası alanda aktif olabilecekleri, uluslararası deneyimi yaşayabilecekleri farklı çalışmalarımız da var. Bu çalışmaların odak noktasını Erasmus oluşturuyor. Şu anda on dokuz Avrupa Birliği ülkesinde doksan üç üniversiteyle öğrenci değişimi anlaşmamız var. Ve öğrencilerimiz belli bir çalışma sonrasında aslında bu üniversitelerde belli bir dönem eğitim de görebiliyorlar. Mevlana programı çerçevesinde yine on beş üniversiteyle anlaşmamız var. Dolayısıyla öğrencilerimize aslında uluslararası deneyimleri tecrübe edebilecekleri imkanlar da sunuyoruz üniversite olarak. Bu da bence öğrencilerimiz açısından bir yerel uluslararasılaşma, bir de küresel uluslararasılaşma diyebileceğimiz iki farklı uluslararasılaşma yönümüzden bahsedebiliriz Mardin Artuklu Üniversitesi olarak.
Şimdi kendinize has birçok özelliğiniz var ama şuna değinmek istiyorum. Türkiye'de tek olan, yani öğrenci rektör danışmanı uygulaması sizde mevcut. E, bunu nasıl karar verdiniz? Bunun çıkış noktası neydi? Paylaşır mısınız?
Evet, ben gençlik çalışmalarından gelen biriyim. Dolayısıyla gençlik çalışmaları, gençlerle bir arada bulunmak benim için ayrı bir zevk, ayrı bir heyecan. Ve açıkçası üniversiteyi sadece hocalarla, idarecilerle yönetmek yerine öğrencilerle yönetmek gibi bir eğilim içindeyiz şu anda. Ve bunu yaparken de özellikle kurumsallaşmaya, bunu kurumsallaştırmaya yönelik bir strateji belirledik. üç yıldır öğrenci rektör danışmanlarıyla birlikte çalışıyoruz. Her fakültemizin, her birimiz, birimimizin bir rektör danışmanı var. Bunlar sadece sözde danışmanlar değiller. Aynı zamanda aslında hem sorumluluk hem yetkileri olan, bir akademisyen danışman nasıl yetkilere sahipse onlar da öyle yetkilere sahipler. Bunlarla belli periyotlarla toplantılar yapıyoruz. Öğrencilerin sorunları ve yapmak istedikleri şeyler onlarla ilişkilendiriliyor. Ayrıca senatomuza da katılıyor bunların temsilcileri. Dolayısıyla üniversitenin yönetiminde merkezinde öğrenciler yer alıyor. Tabii e, üniversite öğrenci merkezi bir çalışma alanı. Bu bizim en çok önemsediğimiz şeylerden biri. Bunu sadece öğrenci rektör danışmanıyla yapmıyoruz. Aynı zamanda üniversitenin ana faaliyetlerinin merkezine öğrencileri yerleştirerek de yapıyoruz. yetmişi aşkın öğrenci kulübümüz var ve bu kulüplerin her birinde öğrencilerimiz çok farklı çalışma alanları yapıyorlar. Benim belki de Son dört yıldır en gurur duyduğum şeylerden biri, öğrencilerimizin Mardin'in her köyüne ulaşabilecek bir dinamik yapı içinde sosyal çalışmalar yürüten bir kimliğe sahip olmaları. Ee, hem kampüs içinde hem şehir içinde hem şehirle bağlantılı bütün alanlarda Mardin Artuklu Üniversiteler, Üniversitesi öğrencilerini görmek mümkün. Bu da aslında öğrencilerimizin üniversite kimliğini ne kadar sahiplendiklerini, bu kimlikle birlikte nasıl bir sosyal etkileşim içine girdiklerini, biliyorsunuz bizim logomuzun hemen yanında vurgulu bir şekilde her daim kullandığımız bir mottomuz var. Ahlak, bilgi, üretim mottosu. Öğrencilerimiz ahlak zemini üzerinde aslında topluma faydalı olmayı önceleyen bir kimlikle karşılaşıyorlar Artuklu Üniversitesi'nde. Ve bu kimliğin hayat akışları içinde çok önemli bir yer tuttuğunu, tuttuğunu ben rektörlük deneyimim üzerinden söyleyebilirim.
Evet, şehirle ilişkilerine biraz değindik ama kampüs ortamını da merak ediyoruz. Öğrenciler nasıl bir kampüs ortamı bekliyor?
Evet, üç bin dönümlük, küçük de sayılmayacak, büyük de sayılmayacak bir kampüsümüz var. Kampüsümüz Green Metric sıralamasına girebilecek derecede yeşil bir kampüs. Özellikle son birkaç yılda önemli aşamalar geçirdi kampüsümüz. Ve bu çerçevede hem Green Metric listesinde yer alıyoruz, hem yaşam merkezi, yaşam alanları oluşturmuş durumdayız şu anda kampüsümüzde. Öğrencilerimizin aslında e, kafeteryalarıyla, restoranlarıyla kendi yaşamlarını ikame ettirebilecekleri ve orada bulunmakta mutlu olabilecekleri bir kampüsümüzden bahsedebiliriz. Hatta şöyle söyleyeyim, pandemi süreci içinde Mardin'de kampüsümüzü millet kampüsü ilan ettik. İnsanların böyle şehir içinde gelip rahat nefes alabilecekleri bir ortam olarak çok teveccüh gören bir kampüse dönüştü o dönemde de. Öğrencilerimiz açısından da aslında tam bir yaşam merkezi diyebiliriz. Burada şey önemli, yine kampüs hayatına öğrencilerimizin ne kadar hakim olduğunun göstergesi açısından söyleyeyim. Biliyorsunuz aslında üniversitelerdeki kafeteryalar bir yanıyla da ticari mekanlar olarak değerlendiriliyor. Diğer dışarıdakiler kadar olmasa da üniversitemiz içinde öğrencilerimizin açtığı bir kafeterya var. Gastronomi bölümümüzün kendi yaptıkları ürünleri öğrencilerine, öğrenci arkadaşlarına aslında çok ekonomik olarak sundukları bir ortam. Dolayısıyla böyle öğrencilerimizin çok doğal olarak hem kendi yaşam alanlarını oluşturdukları hem de aslında kendilerinin yön verdiği bir kampüsten de bahsedebiliriz.
Oldukça da aktifler, öyle görünüyor.
Tabii. Evet.
Ee, az önce çift anadal programlarını açalım biraz demiştik.
Evet.
Öğrenciler şimdi tercih yapacaklar. Bazen iki bölüm arasında kalıyorlar. Bu bir dezavantaj mıdır? Ya da geldiklerinde bunu nasıl telafi edebilirler? Buyurun dinleyelim sizden.
Üniversitemizin en önemli özelliklerinden biri aslında klasik modern disiplinleri aşan bir yaklaşıma bakış açısına sahip olmamızdı. Bunu da birkaç açıdan öğrencilerimize yansıtıyoruz. Bunlardan biri çok geniş bir ortak ders havuzumuzun olması.
Her bölüm kendi alanına özel dersleri dışında diğer bölümlerden de ders alınabilecek çok geniş ortak ders havuzları oluşturmuş durumda. Ama bununla beraber bu ortak derslerin aslında öğrencimizin somut bir diplomasına dönüşebileceği uygulamamızda çift anadal programı. Kendi bölümünde belli bir başarı yakalayan öğrencilerimiz üçüncü dönemden itibaren başka bir alanda, burada sayısal, sözel, eşit ağırlık ayrımı gütmüyoruz. Mesela bir tarih öğrencisi, ben hemşirelikten çift anadal yapmak istiyorum diyor. Tamam buyur diyoruz. Gerekli şartları sağladıysan buyur diyoruz veya tam tersi. Ee, öğrencimiz orada başlıyor. Çift anadal yapma imkanına da sahip oluyor ve elinde iki diploması oluyor. Tarih ve hemşirelik örneği üzerinde.
Geldikten sonra iki bölüm aynı anda okuyabiliyor.
Tabii.
Evet.
Bir iki bölüm aynı anda okuyabiliyor. Yeterli kredi sağladıktan sonra iki diplomasını da alıyor. Bazen bir bölümden mezun oluyor. Bir dönem diğer bölüm için tekrar kalması gerekiyor falan kredi sağlamak için. Böylelikle iki üniversiteden birden, pardon iki diploma, diplomayı birden alma imkanına da sahip oluyor.
Ve iki meslekte mezun olabiliyor. Şimdi son dakikalarımıza girdik. Öğrencilerimiz tercih yapacaklar. Sizin tavsiyelerinizi iletelim. Buyurun.
Evet, öncelikle mutluluk. Ben de öğrencilerimizin ve ailelerimizin heyecanını paylaşıyorum ve bu heyecan içinde öğrencilerimizin en çok ıskaladıkları şeylerden biri aslında hayat boyunca seçecekleri mesleklerin onları mutlu edip etmeyeceği meselesi. Bence bunu özel olarak yoğunlaşsınlar. Mutlu olmayı, mutlu olacakları meslekleri seçmeyi, bölümleri seçmeyi, mutlu olacakları şehirlerde yaşamayı e, öncelesinler ve tercihlerini yaparken de bunu ön plana çıkarsınlar. E, aksi takdirde çok başarılı olabilirsiniz ama mutlu olmadıktan sonra başarılı olmanın pek bir anlamı olmaz da diye düşünüyorum. Ve öğrencilerimize öncelikle ve öncelikle hem kendilerinin hem ailelerinin mutlu olabilecekleri, aynı zamanda da toplumsal anlamda faydalı olabilecekleri bölümleri tercih etmelerini öneriyorum.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz tüm bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
E, aday öğrencilerinizin eminim Mardin'e dair de ilgisini çektiniz diye düşünüyorum bu yayında.
Umarım, evet.
Tercih rehberinin burada sonuna geldik. Mardin Artuklu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın İbrahim ÖZCOŞAR bizimleydi. Mardin'de öğrenci olmayı konuştuk. Mardin'in kendi kültürel, sanatsal, tarihi dokusunun üniversiteyle nasıl iç içe geçtiğini, bu kültürün öğrencilere nasıl yansıdığını dinledik değerli hocamızdan. Yeniden tercih rehberinde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.